Böyle gelmiş böyle gider. Bizim adalet yan düştü. Yoksullar dert tasa güder. Ağaya beye han düştü. Güneş balçıkla sıvanmaz. Bu işler böyle yavanmaz. Kimse kimseye güvenmez. İçine şüphe zan düştü. Yarımdan anlamaz tümler. Elbet bir gün o da gümler. Yaptığınız o zulümler tarihe geçti, an düştü. Vakitli vakitsiz öter, hepsi birbirinden beter. Alacakaranlık biter. Güneş de doğdu, tan düştü. Neye yarar çöller kumlar? Söndü gitti işte mumlar. Kan ağlıyor kan mazlumlar. Her insana bir can düştü. Alparslan iner havası, çalar tencere tavası. Mesele petrol davası, Orta Doğu'ya kan düştü.